Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoda Sultan Mehmet Fatihler Sultan dizisinin 65. bölümü üzerine konuşacağız. Bu bölüm hikaye açısından son derece önemli olacak. Çünkü bu bölümde alınacak birçok karar gelecek bölümlerin temelini oluşturacaktır. Öncelikle Bahadır Paşa'nın bütün divanı sarsan kararından bahsedelim. Bahadır Paşa, Vlad'ı serbest bırakarak çok büyük bir siyasi hata yapmıştır. Bu özgürlük geçici olarak merhamet ya da hikmet gibi görünebilir. Ancak gerçekte son derece tehlikeli bir hamledir ve Sultan Mehmet bu kararı asla görmezden gelmeyecektir. Çünkü Sultan Mehmet devlet disiplininden asla taviz vermez ve Bahadır Paşa'nın attığı bu adımın bedelini mutlaka ödemesi gerekecektir. Bu bedel makam kaybı da olabilir, güvenin yitirilmesi de. Şimdi dizinin en tehlikeli ve en kurnaz karakteri haline gelen Vlad'a gelirsek, Vlad siyasette aldatma ve psikolojik oyunların ustasıdır. Şehabettin Paşa'nın ölüm anındaki yüz ifadesi her şeyi açıkça ortaya koymuştur. O sadece kılıçla değil zihinle saldıran bir kişidir ve bu yüzden Bahadır Paşa'nın ilerleyen zamanda Vlad'ın kolay bir hedefi haline gelebileceğinden endişe ediyorum. Çünkü Vlad birini düşman yapmadan önce onun zayıflığını tespit eder ve sonra o zayıflığı silah olarak kullanır. Fragmanda ortaya çıkan bir diğer son derece heyecan verici unsur ise Vlad'ın bir beyin öldürülmesinden söz etmesidir. Bu kişi sıradan biri değil, devlet için son derece önemli biri olacaktır ve bu cinayet Sultan Mehmet'in stratejisini doğrudan etkileyecek, sultanı yeni ve zor kararlar almaya zorlayacaktır. Vlad ile Sultan Mehmet arasında oynanan bu satranç oyununa baktığımızda bunun basit bir oyun değil, siyasi bir savaşın sembolü olduğunu görürüz. Her taş bir karakter, her hamle bir plandır. Vlad kendisini bu oyunun ustası sanmaktadır fakat unuttuğu şey Sultan Mehmet'in bu oyunun gerçek şahı olduğudur. Sultan Fatih sadece tepki vermez, gelecekteki birçok hamleyi önceden görür. Vlad Sultan'ı sınadığını zannederken aslında Sultan Mehmet Vlad'ın sabrını ve niyetini sınamaktadır. Bu bölüm izleyicilere gerçek gücün kılıçta değil akılda olduğunu gösterecek ve bu alanda Sultan Mehmet'in herkesten üstün olduğunu kanıtlayacaktır. Şimdi hikayede önemli bir dönüm noktasına gelen prenses karakterine değinelim. Lütfi Sultan Mehmet'e prensesle evlenmesini önermiştir ve bu öneri yalnızca kişisel bir bağ değil, güçlü bir siyasi stratejidir. Prenses artık kendi halkının bile düşmanı haline geldiğini ve iç ihanetle karşı karşıya olduğunu anlamıştır. Böyle bir durumda Sultan Mehmet gibi güçlü bir hükümdar onun için tek dayanak olabilir ve bu nedenle prensesin bu evliliği kabul etmesi kuvvetle muhtemeldir. Bu evlilik iki kişinin değil iki gücün ittifakı olacaktır ve bu ittifak Vlad'ın siyasetini ciddi biçimde zayıflatacaktır. Vlad bu bağ kurulursa hamlelerinin kısıtlanacağını bildiği için son ana kadar entrikalarını sürdürecektir. Sezonun bitimine yaklaşık 20 bölüm kalmıştır ve hikaye artık zirveye doğru İlerlemektedir. Büyük ihtimalle Eflak seferini sezon finalinde göreceğiz ya da 3. sezon bu seferle başlayacaktır ve bu sefer Sultan Mehmed ile Vlad arasındaki son ve kesin hesaplaşma olabilir. Bali Bey ve Bahadır Paşa'nın uyumu gerçekten etkileyicidir ancak duygularla alınan tek bir karar insanın tüm hayatına mal olabilir. Bahadır Paşa Vlad'ı serbest bırakarak hayatının en büyük hatasını yapmıştır ve artık mesele ceza alıp almayacağı değil, bu cezanın ne şekilde olacağıdır. Sultan Mehmed adalette gecikebilir ama asla görmezden gelmez. Vlad bir kez daha kendisini galip sanmaktadır. Fakat tarih kibirin her zaman çöküşe götürdüğüne şahittir. Sultan Mehmed sessizce her şeyi izlemekte ve vuracağı an geldiğinde öyle bir darbe indirecektir ki Vlad toparlanmaya bile fırsat bulamayacaktır. Son olarak izleyicilere şunu söylemek isterim ki gelecek bölümler son derece heyecan verici olacak. Her karakter gerçek yüzünü gösterecek, entrikalar açığa çıkacak ve tarih yeni bir dönemece girecektir. Buradan sonra hikaye artık daha da sertleşecektir çünkü alınan her kararın bedeli sahada ve sarayda hissedilecektir. Sultan Mehmed için devlet yönetimi bir duygu meselesi değil, mutlak bir düzen meselesidir ve bu düzeni bozan herkes er ya da geç karşılığını alır. Bahadır Paşa'nın hatası sadece bir kişiyi serbest bırakmak değildir. Bu hata devlet otoritesinin sorgulanmasına yol açabilecek bir kapı aralamıştır ve Sultan Mehmed bu kapının tamamen kapanmasını isteyecektir. Vlad cephesinde ise özgürlük ona cesaret vermiştir fakat bu cesaret aynı zamanda onu daha da kibirli yapmaktadır. Çünkü Vlad artık kendisini dokunulmaz sanmaktadır. Oysa Sultan Mehmed'in en tehlikeli yönü sabırla kurduğu tuzaklardır. O acele etmez, bekler, rakibinin kendi hatasını yapmasını izler ve doğru an geldiğinde tek hamleyle oyunu bitirir. Prenses meselesi bu noktada daha da önem kazanmaktadır. Çünkü bu evlilik gerçekleşirse sadece siyasi dengeler değil, psikolojik üstünlük de Sultan Mehmed'in eline geçecektir. Vlad için en büyük tehdit kılıçlar değil, bu ittifakın yaratacağı güç birliğidir. Önümüzdeki bölümlerde ihanetlerin açığa çıkması, gizli düşmanların ortaya çıkması ve karakterlerin gerçek yüzlerini göstermesi kaçınılmazdır. Hikaye artık yavaş yavaş son büyük çatışmaya doğru ilerlemektedir ve bu çatışma sadece bir savaş değil, iki aklın, iki iradenin ve iki kaderin çarpışması olacaktır. Sultan Mehmed sessizdir ama bu sessizlik fırtınanın habercisidir. Vlad ise gürültülüdür ama bu gürültü yaklaşan sonunu gizleyemeyecektir. İzleyici bu noktada şunu çok net anlayacaktır. Bu hikayede kazanan en çok bağıran değil, en doğru zamanda susup en doğru zamanda vuran olacaktır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.